Nazlı, kızım bu saatte gitme, bu gece kal. Kal burada. Hem Zeynep de sabah seni görünce havalara uçar.
Kalamam.
Bak bu sabah ne güzel yedi. Kan geldi, can geldi yavrucuğa. Gitme kızım, konakta kal. Büyük sevaba girersin.
Gitmek zorundayım.
Baban da kalsın dedi. Niye gitmek zorundasın yavrum?
Ya benim acil para bulmam lazım.
Ben sana veririm. Birikmişim var.
Çok sağ olun. Ama benim çok fazla paraya ihtiyacım var. Hoşça kalın.
Dikkatli ol.
Hayatımıza girmesi paraya tamah etmesinden. Başka hiçbir şey değil.
Bin hadi. Evine bırakayım seni. Hangi evine bırakayım seni?
Evime işte. Bir tane evim var zaten.
Furkan seni almaya geldiği gün bir adamla başka eve girerken görmüş. O yüzden sordum.
Sana ulaşamayınca peşinden gelmişti o gün.
Kendi evime gitmek istiyorum.
Telefonun Zeynep'in odasında kalmış.
Aa evet, unutmuşum.
Bu kızın tek derdi var. Para. Bundan bize hayır gelmeyecek Murat.
Yaptığımın bir karşılığı yok. Olsa da bu para değil, emin olun.
Sana kavuşmama çok az kaldı. Saatler çabucak geçsin istiyorum. Sabaha kadar 100.000'in iki katını getirdin, getirdin. Yoksa benim nikahlı karım olursun. Nokta.
Tekrar çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Benim size söylemem gereken bir şey var.
Dinliyorum.
Ben daha fazla devam edemeyeceğim buna. Bakın ben Zeynep için her şeyin daha iyi olmasını isterdim. Lütfen beni yanlış anlamayın ama elimde değil.
Ama benim de bir hayatım, sorumluluklarım var. Benim için yarın kökten bir değişiklik olacak. Yeni bir başlangıç olacak da diyebilirim. Üzgünüm, ben daha fazla devam edemeyeceğim.
Neydi şimdi? Ben Zeynep'e ne diyeceğim?
Anne. Anne!
Kuzum, ne oldu? Telaşlısın bugün, erkencisin.
Dün gece annem bana çok güzel bir masal okumuştu. Birlikte uyumuştuk. Ama bak yok.
Kuzum, annen hastaneye dedenin yanına gitti. Biliyorsun deden yalnız hastanede. Baban da çalışma odasında. Hadi git.
Baba, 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 baba.
Ha, bir tanem. Bir şey mi oldu?
Annem sabah erkenden gitmiş. E sen de burada uyuyakalmışsın. Sıkıldım artık ben bunlardan baba.
Neden sıkılmış benim bir tanem bakayım?
Biz neden eskisi gibi değiliz? Neden bir arada duramıyoruz artık hiç?
Nasıl eskisi gibi değiliz bir tanem anlamadım.
Siz eskiden annemle birlikte uyurdunuz. Ben sabah kalkar sizi uyandırırdım sabahleyin. O günleri çok özlüyorum baba.
Oh bir tanem.
Bak bir tanem. Bazen çocuklar annelerini göremeyebilirler. Ama bana inan, bu çok fazla uzun sürmez. Dedem bir iyileşsin. Her şey yine eskisi gibi olacak.
Ben zaten dedemi de çok özledim baba.
Gel bakayım buraya sen. Gel bakayım. Of. Bir tanem hani sana söylemiştim ya. Dedenin hastalığı bulaşıcı diye. Annenden başkasının girmesine de izin vermiyorlar yanına.
Annemin bir şey olmayacak değil mi baba?
Olmayacak tabii bir tanem. Neden diye sorarsan... Dedenin kızı ya annen. O yüzden ona bulaşmaz.
Peki annem ne zaman eve döner baba?
Ben artık buna devam edemem. Benden bu kadar.
Gel bakayım sen şöyle. O zaman şöyle yapalım bir tanem. Ben işe giderken hastaneye annenin yanına uğrayayım. Bir bakayım. Olur mu?
Olur.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ver bakayım bir öpücük bana. Hadi bakalım.